Selamun Aleyküm Sayın Hocam.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar, hayırlı cumalar diliyorum.
Amin. Amin efendim.
Ben 6 Şubat depreminde Kahramanmaraş'ta kızım, torunum, damadım ve damadımın annesini kaybettim. Bunlar için her sabah namazından önce veya sonra bir Yasin-i Şerif, bir Tebareke, bir Amme okuyorum.
Rahmet eylesin.
3 İhlas, bir de Elham okuyarak bunların ruhlarına hediye ediyorum. Bazı hocalar diyorlar ki ölüye Kur'an okunmaz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bizi aydınlatırsanız teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Efendim, yani bir kere o depremde aramızdan ayrılan kardeşlerimiz şehit olmuşlardır. İnşallah onlar size şefaatçi olacaklardır. Siz de Yasin-i Şerif okuyarak, diğer sureleri okuyarak onlara bağlılığınızı gösteriyorsunuz.
İnşallah.
Onlar için efendim vefakarlık yapıyorsunuz. Sevgili Peygamberimiz İkra'u ala mevtakum Yasin. Ölüleriniz için Yasin-i Şerif okuyun buyurmuştur. Diğer okuduğumuz ayetlerden de onlar muhakkak faydalanacaklardır. Ayrıca siz de faydalanacaksınız. Hem de sabah namazından sonra bunları yapıyorsunuz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Allah kabul etsin.
Bakın, isyan halinde değilsiniz. Rabbimizin hükmüdür bu diyerek teslimiyet gösteriyorsunuz ve onlara hediyeler gönderiyorsunuz.
Allah kabul etsin.
Cenab-ı Hak benzeri afet ve musibetten cümlemizi, milletimizi muhafaza buyursun.
Amin.
Size de sabırlar yağdırsın.
Amin.
Sabrınıza da mükafatlar versin ve bunları kabul buyursun inşallah.
Amin. Amin. Ölüye Kur'an okunmaz diyenleri dikkate almayın, siz devam edin diyor hocam. Okumaya devam edin.
Elbette yani.
Evet.
Yani
Allah kabul etsin.
çok çok yanlış efendim yani. Ne yapalım Allah aşkına ya? Hadi annemiz vefat etti. Bu acılı günümüzde Allah'ın kelamını okumayalım da ne edelim ya?
Okumayalım da ne okuyalım? Evet, ne okuyalım?
Ha mübarek insanlar. İnanın bakın böyle diyenlere bakın, annelerinin ölümünde gidin bakın Kur'an okutmuşlardır. <laughs> Böyle diyorlar ama ne yapalım? Saz mı çalalım? Ne yapalım? Ya canımız, ciğerimiz bizim dünyaya gelmemize sebep olan anacığımız vefat etmiş.
Allah'ın kelamını orada okumaktan, onun yolculuğunu düşünmekten kim söylüyor? Rabbimiz söylüyor. Allah'ın kelamı söylüyor. Onları okumak, onları dinlemekten daha değerli ne olabilir ya?
Amenna hocam.
Yani yüzyıllar beri atalarımız da böyle yapmışlardır. Yani bu söz haddi aşmadır, lüzumsuz bir laftır. Dediğiniz gibi dikkate almayın.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Video sorumuz var, izleyelim görelim.
Günler, hayırlı cumalar olsun inşallah. Size bir tane sorum olacak. Hocam biz eşimle yıllardır, en az 10 yıldır aynı sofraya oturamıyoruz çocuklarla birlikte. Neden derseniz, çünkü eşim hiç temiz titiz birisi değil. Hiç sofra adabına uymuyor. Çocuklarla beraber defalarca uyarmamıza rağmen hiçbir zaman kendini değiştirmedi, geliştirmedi. Ağzını şapırtatarak yemek yiyor. Sofrada çok burnunu siliyor, ağzını gözünü aynı peçeteyle siliyor ve o sildiği peçeteyi tabağına bırakıyor veya masanın üstüne bırakıyor. Benim çocuklarım da aşırı derecede titiz. Defalarca uyardılar. Baba sofrada burnunu silme, baba sildiğin peçeteyi tabağa bırakma. O kadar uyarmamıza rağmen bir türlü dikkat etmedi. Biz de en sonunda artık sofrayı ayırmaya düşündük. Eşim geldiği zaman ona mutfakta koyuyorum, çocuklara odada koyuyorum. Herkes ayrı yiyor. Mecbur kaldık hocam. Çünkü eşimle beraber ne zaman topluca sofraya otursak hiç kimse yemek yiyemiyor. Hiç kimse kahvaltı yapamıyor.
Allah Allah.
Herkesin midesi bulanıyor. Herkesin iştahı kaçıyor. Gerçekten bu konu çok kafama takılıyor benim. Evet, topluca sofraya oturmak berekettir. Güzel bir şey. Ama biz hasret kaldık ve de mecbur kaldık bunu yapmaya. Ve hala da eşim kendini düzeltmedi. Aynı şekilde devam. Hijyene hiç dikkat etmediği için bizim bu şekilde davranmamız bize mi günah, eşime mi günah? Ne yapmamız gerekiyor hocam? Yani 55 yaşına geldi. Hiçbir zaman vücut temizliğine, ağız diş temizliğine, sofra adabına hiçbir zaman uymadı. Ve çocuklarım da artık ergenliği geçtiler, yetişkin oldular. Baya baya rahatsız oluyorlar. Yani babalarıyla dışarıda bile mecbur kalıp dışarıda yemek yemek gerektiğinde istemiyorlar. Yani babamızla dışarıda bile yemek yemeye utanıyoruz diyorlar. O derece hocam. Lütfen beni bu konuda aydınlatır mısınız? Ben mi günaha giriyorum? Eşim mi? Bu konuda ne yapmamız gerekir hocam? Lütfen bizi bilgilendirir misiniz? Allah razı olsun. Hayırlı günler, hayırlı cumalar olsun hocam.
Teşekkürler.
Hanımefendi benim kanaatime göre Muhsin Bey çok önemli bir konuya temas etmiş oldu. Tabii yuvada, aile ocağında ana, baba, çocuklar bir arada Yani bir sofraya ne kadar el uzanıyorsa o kadar rahmet iner.
Bereket.
Sevgili Peygamberimiz öyle buyurmuş. Yani sofranın başında zikir, ortasında fikir, sonunda şükür.
Şükür.
Başında yani yanımdaki duyacak derecede Bismillahirrahmanirrahim. Ortasında yerken Rabbim soframıza neler vermiş, neler lütfetmiş. Onları düşünüyoruz. Sonunda da bunları veren Rabbimize hamd ediyoruz. Sevgili Peygamberimiz Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana, bizi doyuran, bizi sulayan Rabbim sana hamdolsun diye dua etmişler. Yani ideal olan bu ama hanımefendi bence iyi bir çözüm bulmuş.
Sofrayı ayırmışlar.
Yani baba durumunu düzeltmeyince çocuklar da bu tavırdan, bu üsluptan rahatsız oluyorlar.
Anladığım kadarıyla hocam şöyle bir hastalık, rahatsızlık da söz konusu değil. Hani bir hastalığı olur, rahatsızlığı olur, mecburen o kurallara riayet edemez, hijyene, temizliğe riayet edemez. O anlaşılır bir şey ama böyle bir şey de yok.
Muhsin Bey işte bir eğitim yani o yetiştiği aile ortamında belki öyle görmüştür, baba öyle görmüştür.
Evet.
Ama sonradan bakın hanımefendi geldi, çocuklar uyarıyorlar.
Uyarmışlar kaç defa.
Bu uyarılardan ders almak gerekirken bakın çocuklarım okullara gittiler, bu eğitimi aldılar, bu terbiyeyle yetiştiler. Yani demek ki sofrada böyle yapmamı doğru bulmuyorlar. Ben bu işten vazgeçeyim, çocuklarımın hoşlanacağı bir tavırla sofrada bulunayım. Böyle düşünmesi gerekirken o bildiğine devam ediyor, sorumsuzluğuna devam ediyor.
Ama
Hanımefendi de buna bir çözüm buluyor, sofrayı ayırıyor.
sofrayı ayırmış. Doğru yapmış diyorsunuz.
Doğrusunu yapmış oluyor hanımefendi.
Beyefendi kendisini düzeltmiyorsa bu şekilde doğrusunu yapmış diyor hocam.
Evet, doğru.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.